Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Sütlü kahve yazmamla karşınızdayım. Bugün sizin için güzel laleli bir oya modeli yapacağım. Yazmamın rengini, kodunu, iplerimin renklerini, numaralarını, tığımı, tığlamamı hepsini videonun başında söylüyorum. Dikkatle dinleyin lütfen. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen iplerimin renk numaralarını söyleyerek başlamak istiyorum. Şöyle üç yüz elli altı bir e, çağla yeşili gibi yeşilim var. dört yüz yirmi altı yazmanın kendi rengi. altı yüz otuz dokuz kiremit ve üç yüz kırk yedi sarı var. Bunların hepsi altın başak. Yazmam Cenk marka. E, rengi sütlü kahve, kodu da dört yüz yirmi altı. Yani e, Cenk marka yazmayla altın başak ipin renk kodu aynı arkadaşlar. Tuhafiyeye gidince orada dört yüz yirmi altı numaralı ipi ve dört yüz yirmi altı numaralı sütlü kahve yazmayı alıp oyanızı yapabilirsiniz. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Tığlamam iki zincirle. Bunun için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim ve diğer arkadaşların tığlamalarını inceleyebilirsiniz. Videonuzda alt yazı varsa sağ üst köşede C C yazan yere tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. Bir de görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız yine sağ üst köşede ayar işareti var. Oradan e, kaliteye tıklayıp gelişmişe tıklayıp bin seksene videoyu getirebilirsiniz. Ben sizin için elimden geldiğince yakın çekim ve detaylı anlatımlar yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bu kadar yakın çekimi ve detaylı anlatımı yapan, e, <laughs> bu konuda gerçekten iddialı konuşuyorum. Hiçbir kanal yok. Oya sayfaları için söylüyorum. Sizin için yüksek çözünürlükte videolar çekiyorum. Görüntü kalitesine çok önem veriyorum. Çünkü izlediğiniz videoyu tek seferde anlamanız benim için çok önemli. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Sabitlik adına bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki tığ battı uzunluğunda. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım.
İki zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya yaprak yapacağım. Trabzanımın altından girdim. İkili bir trabzan yaptım. Yine bir defa doladım. Bu sefer önce bir, sonra iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. İki defa doladım. Yine hepsini ilk önce ikişer seferde tığımdan çıkardım. Yine iki defa doladım. Bu sefer ilkini tek, sonrakileri çift şekilde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son iki trabzanın arasından girdim, kapattım. Buraya beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradaki trabzana da altı tane sık iğne yapacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Bakın aynısına girip kapatmadım. Bir zincir çektim. Yine iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Girdim, kapattım. altı tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battısına girdim, kapattım. Bir zincir. Ee, bir oya böyle iki parça üzerine kuruluyor. Biz bir oya için şu an zemini hazırladık. Şöyle birer tane daha yapmak istiyorum. Bakın iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Önce bir, sonra hepsini ikişer seferde çıkardım. İki zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. iki, iki, iki çıkardım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, Ve iki seferde çıkardım. dört zincir çektim. Son iki trabzanın arasından girdim, kapattım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Alttaki trabzana da altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battıya batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir. Bir tane de boş yapayım tekrardan. Şöyle iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya altı tane sık iğne yapıyorum. Yedinciyi yandaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Bakın böyle. Böyle devam ediyor. Şimdi oyamızın üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle yeşil ipimle yapacağım. İpimi tığıma görmüş olduğunuz gibi sabitledim. Şurada beş zincirlik alanımdan giriyorum. Yazmamızın ön yüzündeyiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yuvama girdim, yine kapattım bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. yedi zincir çektim. Pardon, yanlış söyledim. Çevirdim oyamı. yedi zincirimi böyle e, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı şekilde beş zincirimi de girdim, kapattım. beş zincirimi kapattıktan sonra tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim ve yedi zincirimi buradaki kahverengi yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Şimdi buradaki bakın zincirime sık iğneler yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yaptım. Şu ipi görmeyi verin. Bu ip yakılacak. Böyle çok da görüntü kirliliği yaptı burada. Evet, şimdi bakın ortadaki beş zincirlik alana geçiyorum. Sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı yere giriyorum. Önce bir, iki, iki şeklinde çıktım. Bir zincir çektim ve şuradaki şöyle çevirip yaprağın tepe kısmına sabitliyorum bakın. Tekrardan bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Yapmış olduğumun içinden girdim ve buraya sık iğneler yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. bir, iki, üç seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, dört zincirimi kapattım ve sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de buraya girdim, kapattım. Tekrardan üç zincir çektim, bir defa doladım. bir, iki, üç seferde çıkardım. Yine dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. dört tane de sık iğne yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. Yuvama girdim, yine kapattım. Şimdi buradaki zincire de on tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de kahverengi yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyoruz. Bakın böyle. Şimdi ben devam edeceğim, ütüleyeceğim ve size oyanın bitmişini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Bence çok güzel bir model. Ben böyle bir modeli severek yapardım diye düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum mutlaka bekliyorum. Kanalıma abone olup videolarımın devamını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınız için hepinize şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.